Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Football Manager videolarımızın bir yenisiyle daha sizinleyiz. Galatasaray kariyerinin yeni bölümündeyiz. Şu anda üçüncü bölümdeyiz. Biliyorsunuz ki ilk iki bölümde sezona başlangıç yapmıştık. Hazırlık kampımızı geçmiştik ve ligdeki de ilk iki maçımızı oynamıştık. Şimdi Ümraniyespor karşısına çıkacağız. Kendi sahamızda oynuyoruz. Ümraniyespor'da şu anda ligde on beşinci sıradalar. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Şöyle bir maça doğru gidelim. Evet, Ümraniyespor maçındayız. Kazımcan'ı yedekler arasına alabiliriz. Şöyle bir kadroya da bakıyorum. Yani değişiklik aslında e, belki birkaç ismi dinlendirebiliriz ama çok da şu an açıkçası emin olamıyorum. Yani e, Mitchell, hatta Mata'yı da aslında Mertens yerine bugün Mata'yı görmek istiyorum açıkçası. Mata'yı bir izleyelim bugün Mertens yerine. Onun dışında bir değişiklik yapmayacağım. Evet, ligin üçüncü haftasındayız. Bakalım ilk iki maçta galibiyetle ayrılmıştık. üçüncü maçta kazanıp dokuz puanla üç haftayı atlatmak istiyoruz. İlk haftalara göre değişiklik zaten yok. Sacha Boey'in biliyorsunuz bir sakatlığı vardı. Dubois'ı oynatıyoruz. Onun dışında Mertens'i bugün biraz dinlendirip Mata'yı da on birde görüyoruz. Bakalım. Evet, ilk atak Mata. Bu arada kornerleri ayarlayacaktık ama ben yine unuttum açıkçası. Bu maçtan sonra artık ayarlamamız gerekecek. Direkten dönen bir topu var Yunus Akgün'ün. Hızlı başladık maça. Yani zaten e, rakibe göre daha güçlü bir takımız. Özellikle hücum anlamında bol gollü bir maç bekliyorum. Icardi savunma arkasında. Evet, köşe vuruşu. Yani kornerleri ayarlamadığımız için de böyle sürekli köşe vuruşu kazanıyoruz. Böyle de bir durum var. Mata iyi kullandı. Fena değildi. Bir kontra atak şansı şimdi. Geraldo Torreira'dan çok sert bir müdahale ama evet, kart yok bu e, müdahaleye. Maçın ilk yarım saatlik kısmında Arnold takımın iyilerinden biriydi. Bu e, açıkçası biraz dikkat çekici bir durum. Çok fazla e, reytinginin yüksek olduğunu görmüyorduk. Mata evet, direkt kaleye vurdu. Çok efektif olamadık açıkçası ilk yarıda. Yani topa sahip olsak da e, çok pozisyonumuz yoktu. Devre arasında bir e, değişiklik yapılabilir gibi duruyor. Duruma göre tabii. Bakalım nasıl bir e, ikinci yarı bizi bekliyor. İlk yarıda son bir atak olur mu? Çok emin değilim. Evet, Yunus, Torreira, Oliveira yine uzaktan denedi şansını. Yani tabii oyuncu özelliği olarak Oliveira'da uzaktan e, şut çekme gibi bir durum var. Biz çok istemesek de bunu oyuncu kendisi yapıyor. Şimdi şöyle bakalım, Yunus'un çok kötü oynadığını görüyorum. Bu şekilde devam edebiliriz gibi.
Evet, Kerem'i sağ tarafa attık. Yani bakalım Kerem'i bir devre arası sağda izleyeceğiz. E, Mertens'i çünkü oyuna almak istedim. Belki ilerleyen dakikalarda e, yine bir değişiklik yapabiliriz. Yani altmışıncı dakikaya kadar henüz golün gelmemiş olması da birazcık ilginç. Bu arada penaltı kazanmışız. Yani bu değişikliklerin hepsini iptal edelim. Umarım gol olur. Evet. Şimdi şuraya bir tekrar döneceğim. Yani eğer o penaltı olmasaydı o e, diğer sisteme geçecektik ama tabii artık çok gerek kalmadı. Muhtemelen maçın ilerleyen dakikalarda yine gol bulacağız. Berkan'ı da buraya almak istiyorum. Hatta Rashica Kerem değişikliğini de yapalım. Rashica'yı şöyle ters ayaklı diye. Evet. Yani daha e, bol gollü bir maç bekliyordum açıkçası. Bakalım maçın geri kalanında gol olacak mı? Sergio Mata topun başında. Evet, frikiklere tabii hiçbir şey ayarlamadık. Abdülkerim bravo. Evet, iki sıfırı yakaladık. Yani galibiyetlere devam ediyoruz. Yine ufak tefek yorgunluklar görüyorum. Mesela Dubois'un bir yorgunluğu var ama açıkçası Mitcho'yu sağ beke atacağım maçın geri kalanında. Çünkü elinde sağ bek yok ve Mitcho de sağ bekte oynayabilen bir oyuncu. Ümraniyespor'un sadece bir şutun olması da savunma anlamında zaten iyi bir takımız ki Ümraniyespor'un gücü de biraz belli açıkçası. Çok onlar da etkili olamadılar. Evet. Üçüncü maçımızdan da galibiyetle ayrılmış olduk. Fenerbahçe'nin de üçte üç yaptığını görüyorum. üçte üç yapan başka bir takım sanırım yok. Beşiktaş ilk hafta zaten puan kaybı yaşamıştı. Evet, Trabzonspor'un henüz üçüncü maçını oynamadığını görüyorum. Ankaragücü'nün de henüz üçüncü maçlarını oynamadıklarını görüyorum. Başakşehir ve Alanyaspor'da yine üçte üç yapma e, ihtimalleri olan takımlar. Bu arada bir e, milli takım arası var. on üç günlük bir ara var şu an. E, onu şu an fark ettim. E, bu arayı direkt atlayacağım açıkçası. E, önümüzdeki Gaziantep maçında görüşmek üzere diyeyim. Ben şimdi oyunu ilerletiyorum Gaziantep maçına kadar. Ve evet, e, Gaziantep maçı da artık e, geldi çattı. Gaziantep deplasmanına çıkacağız. Biliyorsunuz ki son olarak Ümraniyespor'u kendi sahamızda iki sıfır e, mağlup etmiştik. Şimdi Gaziantep deplasmanındayız. Gaziantep'te gerçekten e, tehlikeli bir takım. Özellikle e, tehlikeli hücum silahları olan bir takım. Yani Alexander Maxim gibi e, çok kritik, çok önemli bir oyuncuları var. Bizde de e, açıkçası bir sakatlık var. Abdülkerim e, forma giyemeyecek. Şimdi Abdülkerim tabii e, kadroda çok kritik bir isim. Öncelikle onu söyleyelim, yani belirtelim. Çünkü biliyorsunuz ki e, her şeye rağmen bir yerli oyuncu Abdülkerim. E, Emin Bayram'ı koyacağız e, o bölgede. Yani Emin Nelsson ikilisini oynatmak e, en mantıklısı diye düşündüm. Metehan Baltacı'yı yedekler arasına alıyorum. Ve e, Mertens'i de bugün ilk on birde başlatacağız e, Mata'nın yerine. En son maçta biliyorsunuz ki Mata'yı e, oynatmıştık. Bugün Mertens'le tekrardan başlayacağız. Şöyle bir kadromuza bakıyorum, herhangi bir e, problem var mı diye, bir yorgunluk vesaire yok gibi duruyor. Biraz Torreira e, maç yükünden şikayetçi ama e, bu maçı çıkaracağını düşünüyorum. Kadronun geri kalanı zaten bu şekildeydi. Şöyle bir tekrardan e, taktiğimize de bakalım. Yani herhangi bir değişikliğe gitmeyeceğiz. Tabii ki maç içerisinde e, bu tarz skora göre tabii ki bazı değişiklikler, bazı e, dönüşümler yapabiliriz. Bu şekilde bir başlayalım. Sonrasını da artık e, maç içerisinde karar vereceğiz. Son maça göre iki değişikliğimiz var. Bunu zaten az önce belirttik. Evet, Gaziantep'in de ilk on birini görüyoruz. Yine maçtan önce de söylediğim gibi tehlikeli bir takım. Yani puan kaybına açık bir deplasman diyebilirim bu maç için. Ve evet, maç başladı. Ee, bakacağız. Pozisyonlu bir maç bekliyorum ben açıkçası. Gaziantep'in de bize karşılık vereceğini düşünüyorum. Tek taraflı bir maç olmayacaktır kesinlikle. Evet, Günay oyunu başlattı şimdi. Kafayla karşıladık topu. Mertens. Icardi'ye doğru bir top. Gaziantep savunması yerleşti ama Icardi, Kerem. Tekrar Kerem'e atılan bir top var. Sergio Oliveira'dan müthiş bir vuruş. Korner. Ee, uzaktan gollerimizi de hatırlıyorum. Yani hem Oliveira'nın hem e, yanlış hatırlamıyorsam Torreira'nın da yine tehlikeli bir şutu vardı ve top ağlarda Yunus Akgün ön direk organizasyonumuz e, başarılı bir şekilde gerçekleşti. Aslında biz tabii yani bu ortanın Yunus'a yapılmasını istememiştik ama e, direktifleri verirken e, Yunus geldi ve topu da ağlara göndermiş oldu bu şekilde. E, daha çok Nelsson'un açıkçası bu toplara çıkmasını bekliyordum ben. Nelsson ve Abdülkerim'in ama tabii Abdülkerim bu maçta yok. Belki e, Abdülkerim olmadığından dolayı da oradaki oyuncu e, değişmiş olabilir. Evet, erken gol bulup öne geçmemiz önemliydi. Bakalım Gaziantep e, geri kalan dakikalarda beraberliği yakalayacak mı? Evet, Maxim yani ligin en iyi oyuncularından biri derken müthiş de bir gol attı. Ee, Sivasspor maçında da Gradel'den buna benzer bir gol yemiştik. Yani açıkçası ilginç goller yemeye devam ediyoruz diyelim. Tekrarını da izliyoruz golün. Maxim müthiş bir gol attı. Yani Muslera'nın da yapacağı çok bir şey kalmamış. Evet, yine bir korner kullanıyoruz. Mertens ve evet bir müdahale var yine orada Yunus'a yapılan ve penaltı incelemesi şu anda yapılıyor. V A R incelemesi ve muhtemelen penaltı kararı çıkacak. Evet. Icardi topun başında diye düşünüyorum.
Günay dikkatli ve evet, ters köşeye gönderiyor Icardi topu ve Günay'ı. Bu arada sezonda beşinci golü olmuş oldu Icardi adına. O da gollerle başladı. Yani ilk başta biraz çok beklediğimiz verimi alamamıştık hatırlarsınız ama sonradan Icardi de e, gollerini atmaya başladı. yirmi beş dakikada üç gol var. Bol gollü geçeceğini düşünüyoruz demiştik maçtan önce. E, öyle de oluyor açıkçası. Devre arasında belki bir e, değişiklik de yapabiliriz. Biraz daha orta sahayı kalabalıklaştırıp daha güvenli bir takım. Torreira'nın da bir sarı kartı var. O da biraz tehlikeli açıkçası. Çünkü Torreira'nın oynadığı rol e, sertliğe açık bir rol. İkili mücadeleye açık bir rol. İkinci sarı kartı görebilir. Evet, Abdülkadir Parmak orta sahada oyunu kuruyor. Ertuğrul kaleci Günay'a döndü. Günay uzun oynadı. Nelson karşılıyor. Kerem, Mertens, Icardi Yunus'a bıraktı. Yunus, Oliveira, Kerem. Evet, dar alanda hücum organizasyonumuzu yapıyoruz derken Yunus Akgün'den de müthiş bir gol geldi. Müthiş bir takım oyunu. Yani oynadıkça, e, ilerledikçe açıkçası haftalar takım e, daha net bir şekilde e, oturuyor ve birbirine de alışıyor tabii oyuncular. Yani oyunun da böyle bir mekaniği var açıkçası. Oyuncular e, ne kadar oynarsa o kadar e, taktiğe de uyum sağlıyorlar. Birbirlerine de uyum sağlıyorlar e, diyebiliriz. Şimdi devre arasına geldik. E, tabii çok fazla takımı da bozmak istemiyorum. İyi bir oyun var ama yani burada e, açıkçası Torreira'yı kenara almayı düşünüyorum. E, Kerem'in de biraz etkisi olduğunu gördüm. Yani şu değişikliği e, evet şu değişikliği yapabiliriz gibi geliyor bana. Kerem'i çıkartıp e, Mitchell ve Berkan. Evet, şu bu şekilde yapabiliriz. E, evet, Berkan biraz daha burada savunma rolünü üstlenirken e, Mitchell de orta sahada oynayacak. Evet, ikinci yarıda bu şekilde bir oyunumuz var. Torreira ve Kerem'i kenara aldık. Biraz daha e, tabii şu anda daha dengeli bir oyuna geçiyoruz. Çünkü Gaziantep deplasmanı gerçekten sürprize çok açık bir deplasman. Evet, bu şekilde ikinci yarıya da başladık. Yevtovic, Ertuğrul. E, evet, Sagal'la bir atak şansı var. Kanattan geliyorlar. Abdülkadir terse döndü. Kitsiou. İçeriye orta Pekhart ve top ağlarımızda. Evet.
Farkı bire indirdi. Gaziantep gerçekten bol gollü olmaya devam ediyor. Ee, önceki videolarımızda bir Sivasspor maçı vardı dört iki biten. Yani o maçta yine çok e, keyifli bir maçtı. Bu maçta o maça benzer oluyor açıkçası. İki zor deplasman. O maçtan üç puan almıştık. Bakalım bu maçtan da e, üç puanı alabilecek miyiz? Şimdi Arnold, Mertens, evet Icardi kaçtı. Icardi'nin bunu gol yapmasını bekliyoruz derken Günay kurtarıyor ve bir köşe vuruşu daha kazandık. Köşe vuruşlarını çok etkili kullandık bugün. Yani köşe vuruşlarından bir golümüz, bir de penaltımız geldi. Ee, daha da etkili kullanmaya çalışacağız. Bir kontratak şansı, savunmamız yerleşti. Şöyle bakıyorum. Evet. Evet, bir kafa ve skor üç üçe geldi. Yani e, yediğimiz gollere baktığımda hani ilk gol çok acayip bir goldü zaten. Ekstra bir gol yemiştik hatırlarsınız. İkinci ve üçüncü golde kafa golleriyle geldi. Emin Bayram'ın çok iyi olmadığını görüyorum. Arnold yine hakeza öyle. Şöyle bir taktiğimize tekrardan dönelim. Arnold'un performansı düşük. Muslera bugün kötü bir gün geçiriyor. Yani çok da yapacak bir şey yok açıkçası. Mitchell, Icardi'ye, Icardi, Mertens. Icardi inanılmaz kaçtı ama Mertens bitirdi pozisyonu ve tekrardan öne geçtik. dört üç oldu skor. Ama maçın bitmesine henüz daha çok var. Yani yarım saatlik bir bölüm var. Bakalım bu süreçte neler yaşanacak. E, Dubois'un biraz yorulduğunu görüyorum ama yedeklerde açıkçası bir sağ bekimiz yok. Bu ayın bir sakatlığı vardı hatırlayacaksınız. Nereye hamle yapabiliriz diye düşünüyorum. Mertens'in de biraz yorulduğunu gördüm. Evet, Rashica'yı oyuna atalım. Zaten biliyorsunuz yani bir e, yerli oyuncu çıkaramayız daha. Yunus çıkartma şansımız yok. Yani Barış Alper'i alabiliriz tabii oraya. Şu şekilde Seferovic'i de oyuna atacağım ve Barış Alper'i de atıyorum. Barış'ı da bu şekilde. Evet, Seferovic'in de biraz orada açıkçası artık e, rakiple boğuşmasını isteyeceğim. Artık son on dakikaya on beş dakika tabii uzatmalarla birlikte girdik. Şöyle bir biraz zaman da geçirelim. Çok önemli bir üç puan. Yani eğer e, gol yemezsek ve dört dört bitmezse maç, ki biliyorsunuz F M oynayanlar e, mutlaka bunu tecrübe edinmiştir. Bu tarz maçlarda e, gol yenir genelde ama e, yemeden tamamladık maçı.
Kritik bir üç puandı. Yine bol gollü, yine Sivas deplasmanı gibi bir deplasman oldu. Açıkçası e, önemli bir üç puandı. Sezonun geri kalanı adına yani dörtte dörtle gidiyoruz ve e, iki tane, yani içeride oynadığımız iki maç açıkçası rahat maçlardı. üç sıfır ve iki sıfırla geçtik. E, Gaziantep ve Sivasspor maçları da çok zor maçlardı ve bu iki maçta toplamda beş tane gol yedik. beş gol yememize rağmen iki maçı da e, kazanmayı bildik ve altı puanla çıktık. Bu iki maçtan da e, önümüzde bir Alanyaspor maçı var. Fakat e, o maç artık bir sonraki e, bölümde oynayacağımız bir maç olacak. Bu arada Dennis Bergkamp'la da bir görüşme yaptık. Onu da antrenör ekibimize katmayı düşünüyoruz. Kendisi önemli bir hücum antrenörü olacaktır teknik ekibimizde. Bu videoda şimdilik bu kadar diyelim. Bu arada Seferovic de ilk kez maça çıkmış. O da ilginç bir detay. Daha önce oyunu aldığımı sanıyordum. Mertens yine bir golü bir asisti var. Evet, e, bu videoda, bu videomuzda Ümraniyespor ve Gaziantep maçlarını oynadık. İki maç altı puan. Şu anda ligde dörtte dörtte gidiyoruz. Bakalım Alanyaspor maçı nasıl sonuçlanacak diyelim. Kanala abone olarak da önümüzdeki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.